Niye açmıyorsun kapıyı?
Açtım işte.
Boş evde ne yapıyorsun bu kadar saat bakayım?
Hiç. Anne.
Yavrum.
Annem. Annem. Ne iyi ettin.
Aklım hep sendeydi.
Günlerdir beni sıkıştırıp duruyordu. Ferhunde'nin sesi kötü, nesi var, nesi var diye.
Oo.
Ben de en iyisi gelin kendi gözlerinizle görün dedim. Atladı geldi.
İyi ki geldin. İyi ki.
Canım benim. Canım. Canım. Ferhunde. Neler oluyor? Hep telefonda geçiştiriyorsun. Doğru dürüst bir şey anlatmıyorsun. Şimdi de yok bir şey deme. Niye buradasın? Ne oldu?
Şevket'le ayrılıyoruz anne. Bugün tamamen evi terk ettim. Şevket hapse girince her şey ikimizi sıkıntı olmaya başladı. Canımı okudular resmen.
Kızım niye söylemedin? Hiçbir şeyden haberim yok.
Buyurun.
Bir alo desen atlar gelirim yanına.
Çalışıyorsun anne. Her dakika nasıl atla geldiğim. Dayandım işte ama buraya kadar. Bir de üzerime kuma getiriyorlardı neredeyse.
Yok artık.
Ellerinden gelse yapacaklardı vallahi. Bunların karşı evinde oturan çırpıcı cüce bir kız var. Anası da terziyim diye geçiniyor ama büyücü resmen. Geldiğinde tanışmış mıydın? Yok hayır. Nehir Hanım. Kızı da Sedef. Kız bir tutundu Şevket'e.
Aa.
Evden çıkmıyorlar anne, inanamazsın. Sabah gözlerini açıyorlar, bizim evdeler. Bir gün dışarıdaydım. Eve bir geldim, benim odada hepsi.
Ne yapıyorlar?
Birinin elinde tütsü, öbürünün elinde benim bluzum, büyü yapıyorlar, ne yapacaklar?
Aa. Hayriye Hanım görmüyor mu bunları?
O başlarında zaten. Her şeyin başı o.
Sen daha bana hiçbir şey söyleme. Arkanda biri yok diye yapıyor bunlar sana. Ah Ferhunde, ah kızım, ah.
Bir yandan çalışıyorum. Bir yandan bunlara laf yetiştirmeye çalışıyorum. Bu kız benim evliliğimin üzerine oynuyor. Yapmayın, günahtır, buna yüz vermeyin dedim. Umurlarında değil. Hafta sonu mesaiden izin alıp çıkmışım. Koştur koştur Şevket'e, cezaevine gidiyorum. Para bırakayım, yok şudur budur diye. Bir bakıyorum bunlar el ele.
Ha, vay boyu devrilesice.
Hangisini anlatayım ki? Hangi birini anlatayım?
Sen bari söyleseydin Gülşen'cim. Bunların birini bilseydim ben çeker alırdım Ferhunde'yi.
Ne bileyim, işin gerçeğini o anlatsın istedim.
Anneciğim.
Canım.
Geldiğine o kadar çok sevindim ki. Meğer sana nasıl ihtiyacım varmış.
Canım benim, canım.
Hadi kalkın kalkın. Kadıncağızı boş eve oturttuk, tutuldu bacakları.
Nereye gidiyoruz?
Evin eşyalarını halledene kadar Gülşen'de kalıyorum.
Giderken alışveriş yaparız. Güzel bir sofra kurarız akşama. Nurdan teyzenin gelişini kutlarız.
<laughs> İyi madem. Emrivaki oldu sana da, kusura bakma Gülşen.
Hiç olur mu öyle şey? Çok memnun oldum.
Ne kadar güvenli bir yer burası.
Analı kuzu. Kınalı kuzu.
Ne çok zaman kaybettik anne.
Benim yüzümden değil mi?
Senin, benim.
Ben sizi ana kız yalnız bırakayım.
Otur yavrum, nereye?
Konuşun rahat rahat. Bir sürü ütüm var zaten.
Ne tatlı bir kız bu.
Çok. Belki bankadan ayrılacak, bizim şirkette bir iş ayarlayacağım ona.
Ne güzel olur.
Belki bakacağız. Sen hiç mutlu oldun mu anne? En çok kimin yanında mutluydun? Güvende hissediyordun kendini.
Bilmem. Hatırlamıyorum.
Senin yanında mutluyum ama. Vicdan azaplarımı hatırlamadığım zaman mutluyum. Seni koruyamadığım günleri unutamıyorum.
Ben artık çok güçlüyüm anne. Kendimi koruyorum. Hiç merak etme.
<laughs> Ya, evliliğini bile zorla bitirmişler. Nasıl korumaksa. Aslında Şevket'le mutluydunuz siz. Annesi babası karışmasaydı yürürdü bu evlilik. Sen Şevket'i seviyordun. Bundan sonra ben de varım. Gerekirse buraya, yanına taşınırım.
Dur bakalım. Dur bakalım. Nine de söyleyecek misin? Ne yapayım, şımardım.
Uyu hadi. Ben de yatacağım, çok yorgunum.
Anne. Gitme, biraz daha konuşalım.
Sabah işe gideceğim diyorsun kızım. Kalkamazsın sonra. Hadi uyu. Allah rahatlık versin. Canım. Bitmedi mi daha?
Bitti bu son. Ferhunde yattı mı?
Hı hı, yattı. İyi ki varsın Gülşen. İyi ki Ferhunde'nin yanındasın. Ben ne yanında olabildim kızımın ne de arkasında. Bana en çok ihtiyacı olduğu zaman da onu yalnız bıraktım.
Tek başına. Tırmalıya tırmalıya mücadele etti hayatla. İncindi, kırıldı. Çok yoruldu. Tamam demiştim artık. Emeklerinin karşılığını buldu. Ben bir yuva sıcaklığı verememiştim. O yuvasını kurdu. Bir ailesi oldu sonunda. Olmamış meğer. Olamamış. Bırakmamışlar. Benim de içim rahattı oralarda. Ne bileyim, mutlu sanıyordum. Şevket'e güvenmiştim. Ailesine de. İnsanlara hiç güven olmuyor Gülşen.
Tabii siz her şeyi bilmediğiniz için Şevket'i suçluyorsunuz ama... öyle değil işte. Şevket Ferhunde'yi çok seviyordu.
Niye bu hale geldiler peki? Niye sahiplenmedi karısını? Aile işin içine karışınca böyle oluyor. İnsanı tercih yapmaya zorluyorlar.
Ben şunları yerleştireyim.
Yazık. Çok yazık oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.